Efendim şuna bir bakalım. Enes Batur Ayaz TikTok videoları <laughs> tepki videosu. Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım Allah'ım lütfen düzgün konuşmuş olalım. Gerekirse ülkeyi V P N'e... Bu arada Musab çok sinirli. Musab Çerçi aşırı sinirli. Yani her yayıncının tweetinin altında, bütün Nvidia tweetlerinin altında, <laughs> bütün içerik üreticilerin yorumlarında Musab'ı görebilirsiniz bugün. Haberiniz olsun, çok kızgın. Çok kızgın ve çok gergin. Gerçekten bugün kimse Musab'ımla uğraşmasın ya. Hiç kimse uğraşmasın. Caps Lock'la Allah kahretsin yazacak kadar sinirli bugün. Sefa, Sefa hep sinirli. Sefa zaten hep sinirli ama. Hı. Hadi bakalım.
Oldu. Ayaz geldi. Hepiniz izlediniz, beğendiniz ve şimdi de o gün geldi.
Bizi TikTok'a mı koymuşlar peki?
Ayaz Tepki TikTok yayında.
Oradan mı gördü?
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yıkıp yakıp
Yıkıp yakıp ağlat harcalıları.
Gerçekten o kadar duygulandım ki Ayaz yayınlandığında ve böyle güzel bir hediyelik hazırlamıştık. Bu Ayaz hediye kutusundan yollayacağız. En iyi yorum yapan beş kişiye Ayaz'ın hediye kutusundan yollayacağız.
Koşun.
Bence çok güzel oldu.
İçinde ne var ki?
O zaman yorumlarda buluşalım. İçinde de muhteşem hediyeleri var.
Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar.
Ben çocukken kendime böyle e, şey defterime yapardım ama tabii daha kötü çöp adamlarla yani. Çöp adamlarla kendime hikaye yapardım. Sonra ne oldu diye sor. Pınar İktisadı altı senede ben şak diye bir bitir. Bütün aile şok oldu zekama.
Arkadaşlar var ya nasıl heyecanlıyım çünkü uzun süreden sonra TikTok Türkiye gelişti ve artık çok iyi videolar izleyeceğiz. Muhteşem klipler var, muhteşem videolar var Ayaz'la ilgili. Yani ben birazcık göz attım. Hepsini de sürprizi kaçmasın diye izlemedim ama bayıldım gerçekten. Bu seferki TikTok'lara siz de bayılacaksınız. Favorinizi yorumlara yazın. Ya bu video Ayaz'la ilgili olduğu için çok fazla böyle goy goy şaka, böyle kara mizah yapmak istemiyorum.
Arkası ne kadar güzel ya.
Çünkü Ayaz'ın biliyorsunuz derin bir anlamı var benim için. Ama gene de muhteşem videolar var. Gelin o zaman ilkinden başlayalım. Ayaz TikTok tepki videosu başlasın.
Ben TikTok'ta mı çıkmışım peki?
Önceki TikTok tepki videolarımız ne kadar izlenmişti? Bir dakika hemen bakıyoruz. Dolunay yaptığımız
Ay bu arada TikTok'ta gerçekten çok komik şeyler yapanlar da var. Ama işte işin üzücü tarafı öne çıkanlar onlar değil. Yani gerçekten çok komik içerikler üreten ya da işte ne bileyim çok güzel şeyler üreten insanlar TikTok'un içerisinde var. Ama öne çıkanlar onlar değil. Sorun gene o. <laughs> Anladın mı? Çok iyisi öne çıkmıyor yani. Yine yok. Yo, Türklerin içerisinde de çok çok iyi var.
video on dört milyon izlenmiş. Biliyor ama yaptığımız video on iki milyon izlenmiş. Neler oluyor? Neler oluyor?
Biliyor mu? Ha biliyorum, doğru hatırladım.
Önceki TikTok tepki videomuz beş yüz bin like aldığı için bu videoda altı yüz bin like alırsa yeni bir TikTok tepki videosu gelecek. O yüzden videoyu beğenin. Eski videomu
İşte bizde beş bin, üç bin, altı yüz bin. Maşallah, Allah arttırsın <laughs> yani.
İzleyeyim.
Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Ototon ses ayarla.
Vay be. Benim tipim de değişiyor böyle. Baksana eski videodaki tipime bak, bir de şu ankine bak.
Like like sayısı onlar.
Okey, çok farklı değil ama gelişmişiz gene, bilmiyorum. Benim TikTok profilimi de hala takip etmediyseniz püh, yani hala takip
Benim de hala daha TikTok profilimi takip etmiyorsanız ki etmeyin çünkü yok. <laughs>
etmediyseniz TikTok'ta beni, yazıklar olsun. Bu yorgun savaşçı adam kırılır eğer hala beni TikTok'ta takip etmediyseniz.
Biz nerelerdeyiz acaba?
üç nokta bir milyon takipçimiz var. Bu videodan sonra üç buçuk olsun. Biraz fazla söyledim ama ben de artık çok güzel TikTok'lar atıyorum.
Buradan mı başlıyor?
Bunlar benim TikTok.
Buradan başlıyoruz herhalde. Buradan başlıyoruz herhalde.
Ayaz müziğini kullanarak ne yaptın Allah için? Ne yapmış olabilirsin yaralanma? Eline gazete alıyor. Gazeteyi yakıyor. Allah Allah. Gazeteyi yaktı. Arkadaşlar sakın yakmayın. Sonra ciddi yaralanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ayaz tepkisi veren insanlara tepki vereceğim ben. Nasıl? Nasıl taktik? Şu an heyecanlandım çünkü Ayaz tepki videolarının hiçbirini izlemedim. Çünkü biliyorsunuz ki bir özelliğim var. Beni izleyen insanları ben izlemeye utanırım. O yüzden de onları izlemedim hiç. Ama şimdi izleyeceğim. Yayıncıların Ayaz'a tepkisi.
Aynı şey bende de var. <laughs>
yirmi yedi dakika. Oha. Kemal bebeğim, öpüyorum seni buradan. Like attı be.
Oğlum klip çok güzel olmuş.
Şöyle buyurun buyurun buyurun. Dün artık beni daha iyi anlamışsınızdır sanırım.
Kemal bebeğim, öpüyorum seni ya. Yayında izlemiş, çok beğenmiş, çok teşekkür ederim. Duygulandırdın beni.
Bizi gene mi yanlış? Allah sizi kahretmesin. Bıktım.
Ama şimdi izleyeceğim.
Bak bakacağım.
Yayıncıların
Kardeşim yetti gali ya. İki eyle ya. Ya iki Queen Queen İngilizce bak. Translate'e Baymazoğlu. Bak gazeteye çıkıyorum. En güzel fotoğrafımla manşetten, sür manşetten aşağı tarafta aşağı tarafta Recep Tayyip Erdoğan. Onun bir üstünde onunla aynı boyutta benim fotoğrafım var. Manşete çıkıyorum, soyadımı Baymazoğlu yazıyorsunuz. Kaç milyonluk kanal videomuzu izliyor. Queen diye yazıyorsunuz. Yeter ya. Ya yeter ya. Bu kadar zor mu? Bu kadar zor mu kardeşim ya?
Ayaz'a
Ulan bir reklam yapamadık. Bir ekmek yiyemedik ya. Bir ekmek bir ben mi yiyemeyeceğim bunun ekmeğini ya? Bir gün de şunun ekmeğini ben bir ikiye böleyim. Arasına bir kalıp tereyağı, arasına koca bir kavanoz bal ekleyeyim. Ben yiyeyim bir günde bunun ekmeğini ya. Hasbinallah.
tepkisi yirmi yedi dakika. Oha.
Kemal bebeğim, öpüyorum seni buradan.
Ne çektin ben Müge'min?
Like attı be.
Şöyle buyurun buyurun buyurun. Dün artık beni daha iyi anlamışsınızdır sanırım.
Kemal bebeğim, öpüyorum seni ya. Yayında izlemiş, çok beğenmiş, çok teşekkür ederim. Duygulandırdın beni tekrardan.
Klip çok güzel ama yani.
Anna Deniz izliyor.
Ben bir şey söyleyeceğim burada. Ben Enes Batur'u kapatıyormuşum. Enes Batur'u kapatmışız yanlışlıkla. <laughs> Dur bakayım. Ç- chatim nerede benim ha? Buraya gel. Yayıma yayıma gel demiş benimkiler. Buradalarmış. Pardon Enes Bey.
Anladım.
Hmm.
<laughs> Yani Anna Deniz'in içinden ben anlamadım yorumunu getirdiğine emin edebilirim ama kanıtlayamam. Çünkü bakışından şu an onu anladım. <laughs>
Bence güzel. Yani saçma bir yerde gördüm ama.
<laughs> Hayda.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Elraen'in dövüş sahnesinde olan yorumunu merak ediyorum. Bakalım.
Dövüş sahnesinde bu arada aynı benim gibi dövüşüyor.
Çünkü bu koreografiye bayağı çalışmıştık. Bayağı bir emek verdik. Arka planda. Daha kamera arkasını yayınlamadım ama gerçekten çalışmıştık. Acaba beğendim, merak ediyorum. O kafa sallama hareketinden yakaladım. Teşekkür ederim.
Değil mi lan?
<laughs> Bitti video, bitti tabii. Ama gönül isterdi ki beş on dakika olsun. Canlı yayında Ayaz Türkiye rekorunu kırdı anlık izleyici olarak iki yüz altmış iki bin izlendi. Sosyal medyada iki yüz altmış iki bin, YouTube'da en azından bir rekor. Twitch'te de rekor Türkiye arasında. Bayağı bir rekor yani. O da canlı yayında anlık olarak izlemiş. Abi şarkı ilk çıktığındaki like dislike oranına bakar mısın?
Böyle bir izleyici sayısı var mı ki zaten ya?
iki yüz bin like var. Dislike bin dislike'ı geçmemiş. bin dislike'ı geçmemiş. iki yüz bin like'a. Bayıldım.
Şu sahneler falan çok güzel. Film tadında yani.
Klip çok iyi zaten ya.
Teşekkür ederim.
Klip aşırı iyi yani.
Ya evet, Ayaz'ı gerçekten uğraştık. Benim için çünkü anlamı çok büyük. Yapacağım en iyi iş olmasını istedim. Çünkü bir yandan da Ayaz'ı kendim için yapmıyordum.
Maşallah hocam.
Yani
Hii, Allah kahretmesin. Biz kaslı yerine ben bacılar macılar dedim değil mi? Durdurup Allah'ım hayır Allah'ım. Allah'ım hayır Allah'ım. Sen bizi koru ya Rabbim. <laughs> Rabbim. Sen bizi koru ya Rabbim. Var mı? Yok değil. O değil değil. O değil değil.
sadece okey benim adım bağlı, içinde ben varım ama Ayaz'ı babama hediye olarak yapıyordum. O yüzden kendime uğraşacağımdan on kat daha fazla uğraştım ve ne gerekiyorsa yani para olay değil burada. Çok fazla paranız da olsa bazen güzel iş yapamıyorsunuz. Bence ikisini de başardık.
Doğru.
Nereden nereye geldiğine bakacaksınız. Şimdi mesela bak Enes Batur'un, yani konumuz bu değil ama heh, bak şimdi.
Ne açacak?
Tabii.
Yaptın. Yaptığın videoların
<laughs> Bak bunu dalga geçmek için açmadım.
Hepsini önce ben yaptım. <laughs>
Bu tamam bir parodi gibi bir şey geldi. Makara kukara gibi bir şey ama.
hepsini önce ben yaptım. Orası Başakşehir dostum, nedir vanası?
Ulan ne işiniz var şarkı marka yapıyorsunuz? Gidin oyun içeriği çekin diyordum. Bak şimdi herif bu konsepte gelmiş. Gördün mü? Prodüksiyona bak.
Gerçekten doğru bir yorum yapmış bu arada. Ya bir anda karşımda Ayaz'ı yapmışken bir anda son disi görünce böyle şok oldum.
Burası Başakşehir dostum. Ne Nirvana'sı?
Lan dedim. Ne? Yani evet arkadaşlar, biliyorum eski zamanlar da güzeldi. Yani son disi yaptığımızdaki halime bakalım bir. Ya bu da benim ama nasıl diyeyim? Büyüyoruz ya, bilmiyorum. O zamandan bu zamana kadar beni takip eden takipçilerim, ailem hala beni takip ediyorlarsa birlikte büyüyoruz.
Kaç sene geçmiştir?
Aslında bu çok değerli bir şey benim için. Ben aşırı mutlu oluyorum birlikte büyüdüğümüz için. İnsan geçmişte yaşadığı güzel anları özlüyor ve onlara sürekli geri dönmek istiyor.
Dört sene mi oldu?
Geçmişteki Enes Batur'la şu anki Enes Batur aynı birisi değil. Çünkü büyüyoruz arkadaşlar. Evet, eskideki güzel şeylere tekrardan kavuşmak istiyoruz ama eskideki güzel şeylere
Ay eski hayatımda hiç güzel bir şey yok. <laughs> Eski hayatımı hiç özlemiyorum ya. Allah'ım eski hayatını bir insan hiç, hiç özlemiyorum eski hayatımı. Hiç de geri de dönmek istemiyorum. Aşırı memnunum şu anki hayatımdan. Asla özlemiyorum ya. Bir de ben eskiden çok geri zekalıydım yani. Gerçekten eskiye var ya mümkün değil. Asla dönemem eskiye. Yok ben eskiye dönsem, ben eskiye dönsem siz var ya nefret edersiniz benden. Ben çok aptal.
tekrar kavuşmak isterken gelecekteki yeni şeyleri kaçırıyoruz. O yüzden eskiye bağlı kalmak, eskinin değerini bilmek güzel ama geleceği de yaşamak lazım. Şu anda yaşamak lazım. O yüzden sürekli eski Enes Batur'u istiyorsunuz ama o büyüyor ve gelişiyor.
<laughs> Ay hiç sorma.
Eski samimiyetime tekrardan kavuşmak için elimden geleni yapıyorum çünkü ah, benim için daha önemli. Yani bu Ayaz klibinden sonra da çok fazla şunu fark ettim. Ben sosyeteye aşırı derecede ayar oluyorum. Nefret ediyorum sosyetik insanlardan.
Evet aynısı bende de var.
Sosyetik insan derken ben
Allah çarpsın. <laughs> İnanamıyorum Enes Batur'la bir ortak noktamız çıktı. Hiç sevmiyorum ya. Yani gerçekten hiç sevmiyorum. Şey mesela hiç benlik değil. İşte gidelim işte bilmem, işte Cookshop'ta brunch'ımızı yapalım. İşte oradan e, bilmem nereye gidelim. İşte e, yogamızı yapalım. E, yani bilmiyorum ya. İşte sürekli olarak böyle sportif, fit, sabah işte yedide kalkıp erkenden yumurtalı mükemmel kahvaltısını yapıp öğlen sadece bir porsiyon meyvesini yiyip daha sonrasında hayatıma devam. Bilmiyorum ya. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum ya.
Sosyete tam şu an bahsettiğim şey de değil ama bilmiyorum işte bir, ben de bir ayar oluyorum yani, bir gıcık oluyorum açıkçası. Bir de çünkü bu tipler sürekli olarak insanlara hayatı nasıl yaşaması gerektiğini söylüyor ya. Kendinizi sevin, hayatınızı sevin. Ya güzel kardeşim, bir artı bir evde dört kişilik aile yaşıyorsun mesela diyelim ki. Sen orada oturmuşsun YouTube'dan, Instagram'dan ahkam kesiyorsun. Hayatını sevin. Neyini seveyim? Neresini seveceğim? Allah aşkına bana bir söyle ya. Allah'ım ya Rabbim, gidiyorsun iki liralık hazır noodle alıyorsun. Onu yerken video izliyorsun. Videoda diyor ki mesela sana yani papaya alın, avokado alın. Mesela ben avokado alıyorum, eziyorum. Sarımsak üstüne limon sıkıyorum. Yanına böyle e, sabah birazcık daha e, hani proteinimi de alabilmek için zıkkımın pekini de koyuyorum yanına. E koy! Bana ne? Bana ne? Gıcık oluyorum hepinizi. Hiç sevmiyorum. Sağlıklı yaşamlar sizi. <laughs> Besin veriyorsunuz hepiniz. Evinizde o lastikleri mastikleri uzatıp uzatıp yoga videosu çekiyorsunuz. İyice gıcık oluyorum.
Ben şeyden bahsetmiyorum. Ali Koç, Acun Ilıcalı falan
E bir de bir de diyor ki bir de diyor ki siz de yapsanıza. Siz de yapın. Bence dünyadaki en, zor, en güzel şey insanın kendisine vakit ayırması. Ne, ne ara ayıracağım ben o vakti? He? Ne ara ayıracağız biz o vakti? Ne ara ayıracağız? Çok sinirlendim. Keşke bu konuyu hiç açmasın. Bütün nefretimi kusacağım.
o tarzda sosyete insanlarından bahsetmiyorum.
Bütün sinirimi kusacağım ya.
Burada bahsettiğim şu kitle, yani bizim bu sosyal medya mecrasında bakın ne kadar saatim havalı, bakın ne kadar çok param var, şu marka şeylerle geziyorum, ay böyle takılıyorum, ay Etiler'de şu mekana gidiyorum, ay şu private party'de takıldım, diğerleri ezik, buraya giremeyenler hiç cool insanlar değil falan. O insanlara o kadar ayar oluyorum ki. Abi hayat bu değil çünkü sahte iğrenç bir hayat yaşıyorlar. Yani çevresindeki insanların hiçbiri onları gerçekten
Ay mesela yurt dışına çıkan, yani bir şey söyleyeyim mi? Storylerini izliyorsun ve diyorsun ki sonunda tamam anladım. Allah kahretsin <laughs> yurt dışındasın anladım. Anladım. Yurt dışındasın kardeşim anladık. Anladık. Öbür yerde de çekiyor öbür yer. Ha bir de şey çok ilginç. Şu çok ilginç. Asla kendisini çekmiyor mesela. Hep dışarısı, <laughs> hep dışarısı. Anladık gittin ya. Tamam da salla bizi. Sal bizi ya. Aferin, tebrikler. Tebrikler kardeşim. Ne güzel. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. One Dice beşinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Abonelikleri okuyacağım bu arada efendim. Haberiniz olsun. Çok teşekkürler. Ya bak paylaş bak. Paylaşma demiyorum. Buyur paylaş. Buyur paylaş. Ama yani insan ne yapar? Tadında bırakır. Yolda yürüyor. İki dakika sonra bir story daha geliyor. Yolda kahveyle yürüyor. İki dakika sonra bir story daha geliyor. Arkadan böyle yolda yürüyor. Bir, bir story daha geliyor. Karşıdan karşıya geçiyor. Tamam. <laughs> Anladık kardeşim. Tamam anladım. Helal olsun sana.
Ben de Kütahya'da öyle storyler çekeceğim artık. Kütahya'da olduğumu belli etmem lazım çünkü.
sevmiyor. Hepsi bütün çevresindeki insanlarla bir çıkar ilişkisi var. Hepsi birbirinin yüzüne gülüp arkasından konuşuyor.
<laughs>
Yani ben bu insanların içinde bulunmak zorunda kalıyorum işim yüzünden ama gerçekten o çevreden uzaklaşmaya çalışıyorum artık.
Ay hiçbiriyle görüşmem o kadar güzel ki.
Eskiden o çevre işim olduğu için yakın durmaya çalışıyordum ama beni çıkar, menfaat, para, şu bu hiçbirinin kölesi olmayan insanlar sevsin.
Kimseyle yakın değil.
O yüzden ben özüme dönüyorum. Gidebilir sosyete hayatı. Biz yolumuza bakarız abi. Yani güzel bir hayat değil. Para, pul, okey. Bunların hepsi bir araç. O yüzden
Bu arada Enes Batur da lüks bir hayat yaşıyor yani. Değil mi? Enes Batur da lüks bir hayat yaşıyor. Mesela bir dönem Enes Batur da çok fazla arabalarını paylaşıyordu. Ee, ne bileyim başka başka şeylerini de paylaşıyordu. Yanılıyor muyum? Hı, belki zamanla değişmiştir, bilemem. Ama bir dönem Enes Batur da öyle yaşıyordu yani. Gayet lüks içinde yaşıyor. Ki hala daha da lüks içinde yaşıyor. Aa, bu arada benim lüks içinde yaşamla ilgili hiçbir problemim yok. Benim bu lüksü oturup da yani e, böyle göze soka soka artık, anladın mı? Bas bas bağıra bağıra bakın bende ne var der gibi yaşamak beni sinir ediyor. Ha, öyle yaşamak istiyorlarsa öyle yaşayabilirler. Şahsen ama sinir oluyorum. Çok haz ettiğim bir şey değil.
hepsini zın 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 yapıyorum. Bu saatten sonra bütün sosyeteye bunu yapıyoruz arkadaşlar. Zın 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 zın. Paranın köpeği olmayın. Pa- paranın köpeği olmayın arkadaşlar. Mesela son listeki Enes Batur karizmasından bir tane
Ben köpeğim diyorum çünkü. <laughs> Bu arada ben köpeğim. Para mı? <laughs>
isterdim ben. Şu tipe bak. Kırmızı gözlük, üstüne beyaz gömlek giymiş. Kolları da kıllı.
yirmi liralık sulumla su içeyim.
Dalyan gibi erkek. Duygulandım bak, tipe bak ya. Abi çok çok tatlı bir çocuk ya. Şu şu adamın samimiyetinden istiyorum. Şöyle insanlar olsun çevremde. Adamsın lan. Kendimi övüyorum ya.
Niye kendini övüyorsun?
Çünkü çok iyisin.
Niye övüyorsun kendini?
Egoist olma.
Dövme, dövme kendini.
Deliler Hastanesi'nde kapatacaklar ama bu şakayı şu an şaka olarak sanacaksınız. Gelecekte gördüğünüzde hepiniz şok olacaksınız. Lan bu videoyu alıp paylaşırlar sonra.
Evet, içtikçe bittikçe doldurabiliyorsunuz bunu. Klip çok güzel. Ay ben Enes Batur'un hep bir, yani hep bir, kusura bakmayın Enes Bey, hep bir üzerinize bir çökme durumu yani. Ben böyle hadsizimdir işte. <laughs> Kusura bakmayın, kapattık gene. Şöyle gelin buraya. Ben chatim olmadan hiçbir yere gidemem. Hiçbir yere. Şuradan şuraya gidemem chatim olmadan. Evet. Allah'ım lütfen kaslı sahne görünmemiş olsun ya Rabbim.
Pqueen'le bu arada tanışmışlığım yok. Pqueen Twitch'te yayın yapan çok komik bir insan.
Evet.
Yani çok keyifli oluyor yayınları. Aşırı takip etmiyorum ama arada görünce hoşuma gidiyor. Klibi beğenmiş. Çok teşekkür ederim buradan da sevgilerimi iletiyorum ona.
Komik biri. Bence klip güzel ya.
Şu bıçak
Ha sik. <laughs> Hayır. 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 Hayır, izlemeyeceğiz. Bundan sonrası yok bizim için.
Öyle bir şey yok. Bak bir şey söyleyebilir miyim? Öyle bir yer yok zaten. Ben bir şey söylemek istiyorum. Zaten öyle bir yer yok. Videodaki şahsı da ben tanımıyorum. Asla tanımıyorum. Bak tanıyorsam <laughs> tanıyorsam ne olayım? Asla tanımıyorum. Hiçbir ilgim alakam da yok. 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 Alakam yok. Zaten o şahsı da hiç sevmiyorum. Hayır. <laughs> Hayır. Ya öf! Rezil olduk her yere, rezil olduk her yere rezil olduk. Kardeşim biz dürüstüz. Ben dürüst yorumlamışım. Ben dürüst yorumlamışım işte.
Sahnesinde ne demiş onu merak ediyorum.
Hocam kan çıkıyor mu hocam? <laughs> Kan çıkıyorsa problem hocam. Senin bu çenen neden hiç durmuyor? Yani neden gerek mimiklerin, gerek çenen. Yani her şeye böyle anında bir tepki vermek zorunda. Sen kimsin öyle hissediyorsun? Sen kimsin? Kimsin? Lan ben rezil olduk. Rezil olduk. Kıçına kına yak. Rezil olduk. Kıçına kına yak. Konuşmuyorum seninle. Kına yak. Git kına yak bir köşede. <laughs> Git kına yak bir köşede. Allah'ın cezası seni. Rezil rüsva olmak. Ya bir de öküzlük yapıyorum yani ben bilerek, bilinçli olarak. Çünkü genelde şey var ya böyle. Hani erkek erkek oğlu erkeklerden böyle şey hareketi vardır ya. Mesela atıyorum güzel popolu bir kız görür şey yapar. Falan yapar hani. Maksat o. Hani onun şeyini yapmak. O yüzden ben de öküz gibi davranıyorum. Biraz öküz gibi çıkmış ama sağlık olsun. Gerçi de biraz öküz. Çıkıyor mu hocam? <laughs> Problem hocam. Bundan sonra Enes Batur'a Rambo Batur diyebilir miyiz peki? Hayır.
Tenet mi ya bu, niye böyle? Oğlum o kız
Mitrein neden sapık gibi? Mitrein neden sadece sapık gibi gözüküyor?
Hani böyle girersin yani böyle bir siteye mi diye girersin, böyle amcalar vardır. <laughs> Sadece kafası gözükür. Sinirlerim bu. Ve Facebook'taki dayılar gibi böyle.
Kız bu kız değil mi? Ke- tam kendi çocuğu varmış daha önceden de ikisi de mi ölmüş?
Bak hayırlı çumralar.
Mito ya.
Ayaz Enes hasta. Ben Ay yok lan hayır ikisi de ölmemiş ya.
Bak bak bak.
Ayaz bence çocuğu
<laughs> Ya gerçek. Yani şu ekranı değiştir mesela şey yazsanız işte bana beş yüz kontör gönderirsen yanına gelirim yazsanız <laughs> yer yani Allah çarpsın. Ay şu sinirlerim <laughs> bozuldu. Öf. Ay.
o, bak yedi yaşında vefat etmiş. Arzu, Arzu da ölmüş ama o zaman.
<laughs>
Çocuk mu ölmüş? Ya ne oldu? Ne oldu? Burada o tepkiyi verince ben bir şey oldu sandım ikisinden birine ya. Enes'e bir şey olamaz.
Of.
Çocuğa hele hiçbir şey olamaz.
<laughs>
Ya Mito'nun tepkisi efsane ya, seviyorum.
Öf.
Ferit ne demiş? Ferit. Ferit'i merak ediyorum. Ferit'i verin bana.
Aga be. Aha. Kimin mezarı? Nasıl yani?
<laughs>
Klip başarılı. Gerçekten yani Türkiye standartlarına göre üst seviyede bir klip olmuş.
Ay.
Ya hayır, böyle söylememen lazım. Sataşacaksın bana, ben de sataşacağım, sonra kaos çıkacak, sonra bu kaostan prim yapacağız.
Ay ya Allah kahretmesin, niye öyle yapmadık ya?
Böyle
Kafa yok sende. Kafa kafa kafa. Salak bir. <laughs> Kafa yok. Kafa.
Böyle olması lazım. Aha, yani böyle eski zamanları düşünüyorum, böyle geçmişte atıştığımız tartışmaları falan.
Öf, gene kaçırdık. Gene ekmeği kaçırdık.
Biliyorsunuz ki Hog evinde bir e, Ferit'le şeyimiz vardı, kapışmamız vardı. Şu an bakıyorum o kadar gereksiz geliyor ki bana. Hey gidi günler, hey, hey gidi günler. Beğendiğin için teşekkür ederim, çok sağ ol. Son olarak tepki kolik bir e, YouTuber şarkılarına tepki çekmiş, ona bakalım.
Ay.
Ayaz tepki veriyorlar bütün ekip. Yani yirmi üç dakikalık video, tamamını izleyemeyiz tabii ki.
Ben Tepki Kolik'in bu videosunu izledim.
Sadece finaline bakacağım, finaline. Kaç puan vermişler?
Evet efendim.
Bege'nin niye şarkıları
Evet efendim. Evet. Çok güzel. Bugün de yine Allah'a şükür olsun. Çok korktum. Yani bugün de gerçekten e, gene abidik gubidik bir hareketim. Yani herhangi bir yerde gözükmeyeceğim diye çok geriliyordum. Çok şükür ki gözüktük. <laughs> Yani Allah'ıma şükürler olsun. Yani ne denebilir ki? <laughs> Ne denebilir?
Ne denebilir ki? Ne diyelim yani şimdi? Ya Rabbi şükür diyelim. Şükür ya Rabbim ya. Çünkü gerçekten benim her gün şu yayını başlat tuşuna basarken aklım çıkıyor. Diyorum ki Allah'ım diyorum. Yani garip garip bir hareket e, yapamam da hani içim rahat, uyku uyuyamam. Yani ben uyku uyuyamam çünkü. Çok şükür ya Rabbim bugün de oldu. Bugün de oldu Allah'ım, bugünü de boş geçmedik. Yani bugün de beni e, salak bir insan olarak yaratan Rabbim için şükrettim yani. Öf! Ya mi, bak şimdi bizim aramızda öyle bir mim var ama bilmeyen için korkunç bir şey. Yani <laughs> gerçekten korkunç bir şey. Bizim aramızda öyle bir mim var. Yani dediğim gibi e, nasıl bazı böyle hani var yani öyleleri. Ha karnım götü çok güzel falan erkekler var ya hani. Tamamen onlarla dalga geçme amaçlı olarak biz de hani her erkek gördüğümüzde hani öyleymiş gibi davranıyoruz. Şimdi bunu benim chatim biliyor. Başkası biliyor mu? Bilmiyor. Açıklayabilirim diyor, yorum bırakacağım. Yani bırakın açıklayayım. Açıklayabilirim. <laughs> Ay. Çok soğuk sarhoştum sen sandım ya. Ya salak mısın? Aa. Bence açıklayabilirim yazmak en mantıklı. Bırakın açıklayayım. Sinirlerim bozuldu. Bırakın açıklayayım. Ay. Öf Allah'ım ya Rabbim. Açıkla derse ne diyeceğiz peki? Videodakini tanımıyorum diyeceğim. <laughs> Tanımıyorum diyeceğim. Tanımıyorum ki diyeceğim. Tanımıyorum kardeşim. Videodaki kim ben ne böyle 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 diyeceğim. <laughs> Ben tanımıyorum ki onu diyeceğim. Ne? Şimdi açıkla diye cevap gelecek, hadi bakalım. Ya hayır ya. Hayır ya. Kardeşim hayır diyorum ya. Öf. Tanımıyorum derim. Otururum oturduğum yere. Tanımıyorum derim. Tatlı tatlı takılırım yani. Tatlı tatlı takılırım. Mis.
Ay açıklasan. Ya açıkladık ya. Açıkladık işte. Açıkladık kardeşim. Bizim aramızdaki bir meme. Chat ve benim aramdaki bir meme. Tamamen bu Hanzo team'le dalga geçmek için yapılan bir meme bu. Ama yani dediğim gibi bu chatle benim aramda. Chatle benim aramda yani biz aramızda toplasan toplasan bunu izleyicilerden kaç bini biliyordur diyorsun. İşte sekiz bini yedi bini belki <laughs> biliyordur. Bak beş binden eminim. beş bin net sayı. Onlar biliyor bu mimi aramızdaki. Ama yani geri kalan şüpheli. <clears throat>